Krokomil'in bu sefer ne çaldığını merak ediyorum. Hemen önünüzdeki çamur birikintisine dikkat edin. Görev iptal Matilda. Bu tahtalar güvenli değil. Aa, hayır, dinlemiyor. Ah, bu içine girdiğin yapışkan bir çamur. Merhaba Tom, Matilda'yı mı arıyorsun?
Mm-hmm. Ah.
Çamura saplanmış. Yardım edebilir misin?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sana daha iyi bakalım.
Mm-hmm.
Bu çok yapışkan bir çamur.
Mm.
Lastiklerin berbat. Orada çakıl var.
Mm-hmm.
Ve sirenin tüm o çamurun altında zar zor görünüyor. Tom, başlamaya hazır mısın?
Ah!
Şu pis kokulu çamurdan kurtulalım.
Ha! Oh!
<laughs> Gıdıklanıyor musun Matilda?
Oh!
Kalan lekeler uzun sürmez. Ferahlatıcı bir his değil mi?
Ha!
Kalan çamur ve yapraklar gitti. Şimdi her şeyi durulamamız gerekiyor.
He he! Oh! Huh? Woo!
Duşa hazır mısın?
Oh! Hmm. Ha ha!
Ve kurutucudan son bir kıvılcım.
Ha! Oh! Hmm.
Güzel. Çok havalı ve rahatlatıcı.
Ha!
Matilda sonunda geri döndü.
Ha ha!
Yay!
Matilda, Krokomil'i yakalamaya hazır mısın?
Ha ha!
Huh?
Hmm. Huh?
Hey.
Bekle. Tom bir şeylerin peşinde gibi görünüyor.
Hey.
Bu korna sizi güvenli olmayan durumlar konusunda uyaracaktır. Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal. Krokomil kısa bir yol kullanıyor. Korna devreye girdi. Matilda, kısa yol güvenli değil. İyi seçim. Krokomil artık kaçamaz. Aferin Matilda. Unutmayın, daha uzun yol genellikle daha güvenlidir.
Hey Marley, dublörlük mü yapacaksın?
Aha.
Çamur birikintisine dikkat et.
Aha.
Hadi Marley. Vay, çok iyi hareketler. Dikkat et. Tom. Tom.
Oh. Mm-hmm.
Sakin ol. Marley'in yardımına ihtiyacı var. Yaralanmış. Onu garajında tamir edelim.
Mm-hmm.
Yaşasın. Kontrol zamanı.
Mm-hmm.
O düşüş lastiğine zarar vermiş.
Uh-huh. Uh-huh. Mm-hmm.
Ve tepe lambalarından birini de kırmış. Ama endişelenme.
Mm-hmm.
Kısa sürede iyileşeceksin. Değil mi Tom?
Mm-hmm. Uh-huh.
Önce şu çamurlu pisliği temizleyelim.
Uh-huh.
Canavar kamyon bile gıdıklanıyor. <laughs> Ah, bu çok rahatlatıcı. Patlak lastik üzerinde çalışma zamanı.
Uh-huh. Mm. Ha ha.
Doğru lastiğin var mı?
Uh-huh.
Evet, işte.
Way. Ho ho ho. Ha ha. Uh-huh.
İyi işti.
Hey.
Olamaz. Yayların sıkışmış ve zıplayamıyorsun. Tom'un asistanı seni iyileştirmek için burada.
Yay!
Şimdi tekrar dublörlük yapabilirsin. Son olarak kırık üst ışık.
Mm. Uh-huh.
Marley için doğru olan var mı?
Uh-huh.
Evet, işte buldun.
Oh.
Eski haline geri döndün. Dublörlüğü tekrar denemeye hazır mısın?
Uh-huh.
Uh-huh.
Tom, Marley için başka bir şeyin daha var mı?
Uh-huh.
Aha! Akrobasi hareketleri sırasında yön değiştirmene yardımcı olacak süper reaktörler. Teşekkürler Tom. Şimdilik hoşça kal. Marley, hazır mısın? Yapabilirsin dostum. 3, 2, 1, başla!
Çabuk süper reaktörlerini kullan. Güvenli ve temiz. İşte böyle. Hey bebek örümcek adam. Bir hazine avında mısın?
Oh. Hmm. Ah. Hmm. Hey.
Oh hayır. Hazineyi kaybetmek üzeresin.
Hmm.
Güzel. Çabuk alsan iyi olur.
Hmm.
Oh hayır. Dikkat et.
Huh.
Bebek örümcek adam yaralandı.
Hey, hey.
Onu garajında tamir edebilir misin?
Mm-hmm. Hey, hey.
Ağ atıcısına bir göz atılmalı.
Hmm.
Bu düşüş ağ fırlatıcısına zarar vermiş. Ve bir jant kapağını kaybetmiş. Tom, meydan okumaya hazır mısın?
Mm.
Hasarlı kolu değiştirelim. Onu kesmek için bir testere.
Mm. Hey, hey. Uh-huh.
Uh-oh. Ağ atıcı arızalı.
Oh.
Panik yapma. Rahatla ve çıkar onu.
Way. Hmm.
Sorun yok. Tom yardım etmek için burada.
Mm.
İşte yaptın.
Yay!
Yeni bir kol alalım. Görünüşe göre Iron Man'in mıknatısını istiyor. <laughs> Hala istiyor musun acaba? Yeni kol için hazır. Çok daha iyi. Yeni bir jant kapağı alalım. Ah, mükemmel uyacak bir tane var.
Way! Mm-hmm.
Süper kahramanımız normale döndü.
Yay!
Hazine avını tamamlamaya hazır mısın?
Oh.
Görünüşe göre Tom'un süper kahramanımız için bir şeyi var. Aha! Çarpışma durumunda korumak için bir hava yastığı. Teşekkürler Tom. Güle güle.
İşte burada.
Hey.
Bir şeyler yap. Hava yastığı kurtarmaya geldi. Kendi güvenliğini asla gözden kaçırma. Hey Amber, Walter'ın ateşini tedavi etmeye mi gidiyorsun? Görünüşe göre trafik var. Sirenini kullan. Sanki kimse hareket etmiyor. Belki diğerlerinden geçmene izin vermelerini isteyebilirsin. Amber, utanma. Dikkatli ol. Dikkat et. Oh hayır. Amber. Amber'ın başı dertte. Yardımına ihtiyacı var. Onu garajına götürmeliyiz. Kötü haber Amber. Yan aynan kırık gibi görünüyor. Ah, bir de patlak lastiğimiz var. Ve son olarak sirenin çalışmıyor. Endişelenme, Tom seni hemen düzeltecek. Patlak lastiğinle başlayalım. İlk tekerlek seti çok büyük görünüyor.
Hmm. Hey.
İşte yeni lastiğin tam olarak doğru boyutta. Eski lastiği çıkaralım. Harika iş Tom. Şimdi yan aynanın düzeltilme zamanı geldi. Tom, bu doğru ayna mı?
Hmm.
Aha! Tornavidanı unutma Tom.
Mm. Mm-hmm. Mm.
<laughs> Gıdıklıyor mu?
Mm.
Son işimize geldi. Yeni bir siren.
Hey, hey. Mm. Ha ha. Mm. Mm. Hey, hey.
Şimdi hepsi bitti. Ona bir sürprizin mi var?
Uh-huh. Hey. Ha ha. Mm-mm.
Şimdi herkes seni duyacak. Geçmene izin verecek. Bir deneyelim. Evet, bu gerçekten gürültülü. Tekrar dene Amber. Çok daha iyi. Şimdi gitme zamanı. Görüşürüz Tom.
Ah.
Ah, işte yine trafik. Ne yapacağını biliyorsun.
Yüksek sesle konuşmana izin var Amber. Sen bir kurtarma aracısın. Bu sefer dikkatli olmayı unutma. Endişelenme Walter. Amber burada. Yanıyorsun. Neşelen Walter. Yarın iyi olacaksın. Olamaz. Skyler ve Brooke kaza yaptı ve trafik artıyor.
Mm. Oh. Mm.
Hey Tom, yardım için teşekkürler. Kurtarma ekibi yolda.
Mhm.
Hey Matilda, acele edip trafik sıkışıklığını gidersen iyi olur. Hadi Amber, neredeyse vardın. Dikkat et!
Mm.
Hey Tom, Matilda ve Amber yaralandı. Önce onlara yardım edelim.
Uh-huh.
Amber hala araba kullanabiliyor gibi görünüyor ama Matilda çok acı çekiyor. Harika. Tom, hadi onları garajında tamir edelim. Sonra da Brooke ve Skyler'a yardım ederler. Çifte teftiş başlıyor. Önce Matilda.
Mm.
Ha, jant kapağı kırılmış, patlak bir lastik. Ön tampon da kırılmış. Ama Tom'un onaramayacağı hiçbir şey yok. Amber, sıra sende.
Mm.
O kaza farını kırmış. Ama Tom ikinizi de iyileştirecek, değil mi Tom? Önce Matilda'nın lastiğini ve jant kapağını değiştirelim.
Mm. Mm. Mhm.
Tom, doğru lastik sende mevcut mu?
Mm.
Evet, mevcut. Jant kapağı seçme zamanı.
Mhm.
Mükemmel seçim.
Mm. Mhm.
Aferin. Son olarak yeni bir tampon. Doğru olanı seçtin.
Mm.
Matilda sonunda eski haline döndü. Sıra Amber'da. Seçim yapma zamanı.
Mm. Oh.
Amber seçimini onayladı.
Mm.
Ve sonunda eski haline döndü. Şimdi geri dönüp diğer arabalara yardım etmeye hazır mısınız? Galiba Tom bir şeylerin peşinde. Aha! Amber'ın başka bir çarpışmadan kaçınmasına yardım etmek için zıplayan tekerlekler.
Hmm.
Güle güle Tom, sonra görüşürüz.
Dikkat edin. Huh! Zıplayan tekerlekler çok iyiymiş. Hadi Amber, arabaların üzerinden atla. Yapabilirsin.
Ha ha. Ha. Hey hey hey. Ha.
Aferin sana. Artık Brooke ve Skyler'ı tedavi edebilirsin. Sürüş sırasında daima dikkatli olun. Merhaba Skyler. Bebeklerin voleybol sahasını sen mi yapıyorsun? Dikkatin dağılmasın. Vay, deliği kaçırdın. Direğe dikkat et. Ah, bu acıtmış olmalı.
Hmm.
Hey Tom, Skyler yaralandı.
Ay ay.
Onu garajında tamir edebilir misin?
Hmm. Hmm. Huh?
Muayeneye başlayalım mı?
Uh-huh. Huh? Hmm.
O kaza hortum başını mahvetmiş.
Hmm. Hmm.
Ve arka ışıklardan birini kırmış. Ama merak etme, yakında düzeleceksin, değil mi Tom?
Mm-hmm.
Hortum başıyla başlayalım.
Mm. Mm.
Onu alsan iyi olur Tom. Hepsi temizlendi. Yeni bir hortum başı zamanı.
Mm.
Tamam Tom, hangisi daha iyi?
Mm.
Bu çok küçük.
Huh. Mm.
Evet, bu mükemmel.
Mm.
Harika. Son olarak yeni bir arka ışık.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Bu sefer Skyler'ın sana yardım etmesine izin ver.
Mm-hmm.
Doğru seçim. Hadi deneyelim.
Skyler eski haline geri döndü. İnşaatı bitirmeye hazır mısın? Görünüşe göre Tom'un sana bir şeyi var. Aha, düşen nesneleri durdurmak için bir telekinezi ışını. Teşekkürler Tom. Güle güle. Vay, dikkatin dağılmadan yaptın. Çimento dökmeye hazır mısın? Çabuk, telekinezi ışınını aç. Vay, Sakar Skyler, şanslıydın. Aferin. Artık bebekler voleybol oynayabilir. Daima eldeki görevinize odaklanın.